Evet abi. Evet, tekliyiz. Tekli. Tekli sırayız. Girmiş. Beraber izleyeceğiz. Sonradan binip okula gideceğiz. Okulda yoklama alınacak, bilginiz olsun.
Bu emanetleri bilirim, bilirim yorgun. Ama bir
Ve Allah kadını yarattı. Onlar ufuklara açılan alim oldular. Adaletli oldular. Toylarda erkeğin er yoldaşı, savaşların kahramanı, görklü soy ağacımızın bitmek bilmeyen dalları oldular.
Vefa vaktidir şimdi. Kadrini bilmediğimiz ve unuttuğumuz bir medeniyetin ardınca yola düşme vaktidir. Kim var orada dedim.
Korkma, bir şey yapmam. Kaleyi dolaşmaya gelmiştim. Sonra sesini duydum. Senin ne işin var burada? Hem burası tarihi bir yer. Sen burada böyle kalamazsın, yasak.
Şşt! Kimse duymasın. Sen söylemezsen ben de söylemem.
Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'ün düzenlediği sinema etkinliğine geldik. Gerçekten bizim için çok heyecan verici bir şey oldu. Çünkü genelde biz böyle şeylere pek gidemediğimiz için Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkürlerimizi sunarız.
Bugün burada çocuklarla beraber çok sıcak bir atmosferde aynı bizi yoldan getirerek, orada ulaşımı bizim için sağlayarak çok güzel ve sıcak bir ortamda bizi buraya getirdiği için Şahin Abi Kültür Merkezi'nde çok hoş bir, güzel bir ortam olduğu için kendisine Zeynel Abidin Beyazgül'le çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin bize düzenlediği sinema etkinliğinden dolayı Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkür ederiz. Saygılarımızı sunarım.